Herkese merhaba. Bugün sizlerle cezanın belirlenmesi konusunu ele almak istiyorum. Cezanın belirlenmesi soyut belirlenme ve somut belirlenme olmak üzere iki şekilde değerlendirilir. Soyut belirlemede kanun koyucu çeşitli ceza türlerini ve bunların alt ve üst sınırlarını tayin ederken ve her bir suçun karşılığı olarak bu müeyyidelere yer verirken, somut belirleme ise hakimin yasadaki genel sınırları ve ilgili suçun düzenlendiği maddede yer alan cezayı dikkate alarak yaptırımı tespit etmesiyle oluşmaktadır. Hakimin somut cezayı tayin etmesi aşamasında farklı ihtimaller ortaya çıkabilir. Bazı hallerde kanun koyucu hürriyeti bağlayıcı ceza ile adli para cezası olarak iki çeşit yaptırım öngörmüş ve hakim bunlardan birini tercih imkanı tanımış olabilir. Bu ihtimalde seçenekli cezadan bahsedilir. Örneğin tehdit suçunu düzenleyen Türk Ceza Kanunu yüz altıncı maddenin birinci fıkrasının ikinci cümlesinde öngörülen yaptırım bu şekilde belirlenmiştir. Bazı hallerde ise hakime bir cezayı başka bir cezaya çevirme yetkisi tanınmış olabilir. Nitekim Türk Ceza Kanunu'nun ellinci maddesinde kısa süreli hapis cezasına seçenek olarak bir takım yaptırımlar düzenlenmiştir. Son bir ihtimalde temel cezanın gerek hürriyeti bağlayıcı cezanın gerekse adli para cezasının kanun maddesinde alt ve üst sınırlarının gösterilmesi suretiyle tayin edilmesidir. Diğer bir deyişle bu ihtimalde hakim esas cezayı kanun koyucunun hürriyeti bağlayıcı ceza veya adli para cezası için öngördüğü alt ve üst sınırlar arasında tayin edebilecektir. Burada ceza miktarının tayininde hakim açısından sınırsız bir keyfiliğin bulunmadığını belirtmek gerekir. Nitekim hakim cezanın somutlaştırılması sırasında takdir hakkını yasal gerekçelere uygun şekilde kullanmak zorundadır. Kanunda açıkça yazılmış olmadıkça cezalar ne artırılabilir, ne eksiltilebilir, ne de değiştirilebilir. Bu durum ceza hukukuna hakim genel ilkelerden olan suç ve cezalarda kanunilik ilkesinin bir gereğidir. Öyleyse ele alınan konunun kanunun ilgili maddeleri çerçevesinde değerlendirilmesi gerekmektedir.
Kanunda bulunmayan bir şekilde bir cezanın belirlenmesi, ilgili cezada indirim veya artırım öngörülmesi mümkün değildir. Hakim, hakimin kanun koyucunun belirlediği çerçeve içerisinde bir cezaya hükmetmesine cezanın belirlenmesi denmektedir. Diğer bir deyişle cezanın belirlenmesi yargılamanın sona erdiğinin bildirilmesinden sonra kanunda belirtilen sınırlar içerisinde somut olaydaki fail ve fiilin özelliklerine göre cezanın tayin edilmesidir. Cezanın belirlenmesinde esas alınacak hususlar nelerdir? Türk Ceza Kanunu madde altmış birde cezanın tayininde dikkate alınması gereken kurallar düzenlenmektedir. Maddede belirtilen hususlar dikkate alınarak verilecek ceza alt sınıra veya üst sınıra yaklaştırılabilecektir. Bu hususlar Türk Ceza Kanunu'nun altmış birinci maddesinde tek tek sayılmıştır. Nitekim cezanın belirlenmesi kenar başlıklı ilgili Türk Ceza Kanunu'nun altmış birinci maddesinin ilk fıkrası şu şekildedir. Hakim somut olayda suçun işleniş biçimi, suçun işlenmesinde kullanılan araçları, suçun işlendiği zaman ve yeri, suçun konusunun önem ve değerini, meydana gelen zarar veya tehlikenin ağırlığını, failin kast veya taksire dayalı kusurunun ağırlığını, failin güttüğü amaç ve saiki göz önünde bulundurarak işlenen suçun kanuni tanımda öngörülen cezanın alt ve üst sınırı arasında temel cezayı belirler. Öyleyse hakim belirtilen kriterleri göz önünde tutarak kanuni sınırlar içerisinde bir cezaya hükmedecektir. Cezanın belirlenmesi aşamasında somut olayın özelliklerine göre söz konusu olabilecek diğer haller nelerdir? Her ne kadar hakim ele almış olduğum kriterler çerçevesinde bir cezaya hükmedecek ise, ise de somut olayın özelliklerine göre farklı ihtimaller de değerlendirerek cezanın belirlenmesi aşamasında uygulanması gerekebilecek diğer kurallar da ayrıca ele alınması gerekir. Şöyle ki, suçun olası kastla ya da bilinçli taksirle işlenmesi nedeniyle söz konusu olabilecek indirim veya artırımlar Türk Ceza Kanunu'nun madde altmış bire birinci hükmüne göre belirlenen ceza üzerinden yapılmalıdır. Türk Ceza Kanunu altmış bire bir kapsamında belirtilen hususların suçun unsurunu oluşturduğu hallerde bunlar temel cezanın belirlenmesinde ayrıca göz önünde bulundurulmayacaktır. Bir suçun temel şekline nazaran daha ağır veya daha az cezayı gerektiren birden fazla nitelikli hallerin gerçekleşmesi durumunda temel cezada önce artırma, sonra indirme yapılacaktır. Türk Ceza Kanunu'nun altmış birinci maddesinin ilk dört fıkrası uyarınca belirlenen ceza üzerinden eğer somut olayda mevcut iseler sırasıyla teşebbüs, iştirak, zincirleme suç, haksız tahrik, yaş küçüklüğü, akıl hastalığı ve cezada indirim yapılmasını gerektiren şahsi sebeplere ilişkin hükümler ile takdiri indirim nedenleri uygulanarak sonuç ceza belirlenecektir. Hapis cezasının ve adli para cezasının belirlenmesi nasıl yapılmaktadır? Kanun koyucu genel itibariyle her türlü ceza için ceza belirlenmesinin usullerini düzenledikten sonra ilgili maddenin, Türk Ceza Kanunu altmış birinci maddedir bu, devam eden fıkralarında ise hapis cezası ve adli para cezasının belirlenmesini ayrı ayrı ele almıştır. Biz de kanunun sistematiğine uygun bir şekilde öncelikle tüm, tüm cezalar bakımından cezaların belirlenmesi usullerini belirttikten sonra hapis cezaları ve adli para cezalarının belirlenmesini ayrı ayrı ele alacağım. Hapis cezasının belirlenmesi nasıldır? Hapis cezasının süresi gün, ay ve yıl hesabıyla belirlenir. Hükmedilen bir hapis cezasında bir gün yirmi dört saat, bir ay otuz gün şeklinde anlaşılmalıdır. Yıl resmi takvime göre hesap edilir. Hapis cezası için bir günün adli para cezası için bir Türk lirasının arta kalanı hesaba katılmaz ve bu cezalar infaz edilmez. Süreli hapis cezasını gerektiren bir suçtan dolayı Türk Ceza Kanunu madde altmış bir hükümlerine göre belirlenen sonuç ceza otuz yıldan fazla olamaz. Adli para cezasının belirlenmesi nasıl olacaktır? Adli para cezası hesaplanırken Türk Ceza Kanunu madde altmış bir hükümlerine göre cezanın belirlenmesi ve bireyselleştirilmesine yönelik artırma ve indirimler gün üzerinden yapılır. Adli para cezası belirlenen sonuç gün ile kişinin bir gün karşılığı ödeyebileceği miktarın çarpılması suretiyle bulunur. Adli para cezasının seçimlik ceza olarak öngörüldüğü suçlarda bu cezaya ilişkin gün biriminin alt sınırı o suç tanımındaki hapis cezasının alt sınırından az, üst sınırı da hapis cezasının üst sınırından fazla olamaz. Fail tarafından işlenen fiilin somut olayın özellikleri dikkate alınarak Türk Ceza Kanunu altmış birde gösterilen sıralamanın izlenmesi, sonrasında hakim tarafından belirlenmesi, faaliyetler bütününe cezanın belirlenmesi demektedir. Ceza hukukunun ve yaptırım teorisinin en önemli konularından bir tanesi olan bu konu aslında cezanın hangi kurallara göre, hangi ölçütler dikkate alınarak hesaplanacağını göstermektedir. Cezayı belirleme sürecini gerçekleştiren kişi hakimdir. Hakim, somut olaydaki etkenleri dikkate alarak cezayı belirleyecektir. Hakim, bu işlemi kanunda öngörülen sınırlara ve ilkelere uyarak gerekçeli bir biçimde yapmalıdır. Hepinize teşekkür eder, iyi günler dilerim.